Tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size bulaşık yıkama videosu atayım istedim. Evvela bardaklarımızı yıkamakla başlayalım. Sobada suyum ısındı, güğüm kaynadı. Şu anda bardakları yıkamakla başladım. Biraz da şöyle çamaşır suyu dökelim, temiz koksun bulaşıklarımız. Evvela bardaklarımızı güzelce bir ovalayalım şöyle. Kusura bakmayın, bayağı bir bulaşığım var benim bugün. Bugün de bulaşık vlogu atayım dedim size. Bulaşık videosu. Önce bardaklarımızı yıkadık. Şimdi tabağımıza başladık şöyle. Gördüğünüz gibi tertemiz. Şöyle. Zaten bulaşıklarım kirli değil, temiz yani. Bu da süzgeç. Bununla da mercimek yıkadım. Kırmızı mercimek yemeği yapıyorum şu anda. Çorba yapıyorum yani. Bu da kaşıklığım, onu yıkıyorum. Kaşık koyduğum. Yani soba bir yandan çok avantajlı arkadaşlar. Hem güğümlerde suyunuz kaynıyor. Hem de bulaşığınız yıkanmış oluyor yani. Kavanozum var bir tane de. Kavanozumu yıkayayım. Böyle bu şekilde bugün de size bulaşık videosu atayım istedim. Şurada bir tane tahtam var, onu yıkayacağım. Akşam bu tahtada da tost yapmıştık. Öyle kirli değil yani, ekmek kestim sadece. Kaşıklarımız, çatallarımız, kasemiz. Onları yıkayalım. Şurada pembe tasımız var. Onu yıkayalım. Şöyle. Yani suyumuz sıcak bayağı. Buharlar çıkıyor hatta, görüyorsanız.
Normalde ben bulaşığı dün bulaşık makinesine atmıştım. Bugün de elimde yıkayayım dedim. Hem size göstereyim. Vlog yapayım dedim. YouTube'a atmak için hani. Bu tahtalarımız da pis değil yani. Sadece ekmek doğradık. Öyle ekmek doğradık sadece. Şu anda mercimek çorbam da kokmaya başladı yani. Baya baya pişmeye yaklaştı. Bir de şöyle tezgahımızı bir dolandıralım. Heh. Zaten bitti. Bir şurada tavamız kaldı. Hemen bitirdim yani bulaşıkları. Bir durulama işim kaldı. İçinde kavanozumuzun kapağı çıktı. Yani şurayı dağınık zannetmeyin arkadaşlar. Orada benim kaşıklarım var. Yemeğe kullandığım tahta kaşıklarım var. Kepçem var. Plastik ürünlerim var yani. O köşe benim mutfak gereçlerim var yani anlayacağınız. Bir de tepsimizi şöyle çevirip yıkayalım. Evet. Sizleri fazla sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Artık durulama aşamasına geçelim. Durulama aşamasına geçeceğim şimdi. Şöyle bir lavabomu bir temizleyeyim. Lavabomu bir cifleyeyim şöyle sıcak suyla. Evet, artık durulama aşamasına geçiyorum. Evet. Şimdi durulama aşamasına geçtim arkadaşlar. Tek tek duruluyorum gördüğünüz gibi. Işıl ışıl. Bu da böyle aynı şekilde. Şurası kırık. Yıkanmamış değil yani, kırıldı orası. Şu anda durulayalım artık, yerlerine yerleştirelim. Lavabomu ciflemiştim zaten. Lavabomun içine koyuyorum bulaşıkları. Kavanozumuzu yıkayalım. Bu kavanozumuzu bir kere de bulaşık makinesine atacağım ben. Şimdilik öyle yıkadım. Sadece sudan geçirdim.
Şurayı bir bezle sileyim şu tezgahın üzerini. Evet, o bezimizi de şöyle bir yıkayalım, sudan geçirelim. Sıcak sudan. Bir de şöyle bir durulayalım. Heh. Şöyle bir silelim şurayı. Tezgahımızın üzerine. Heh, tamam. Güzelce sildik. Devam edelim durulamaya. Çeşmemiz biraz kısıktı. Açalım biraz şöyle. Akşam zaten bunda sadece bir bardak çay içtim. Öyle pis değil yani. Sadece çay içtim. Bardak koydum. Sobada. Sobada çayımız kaynıyor akşamları. Şöyle göstereyim ne kadar temiz yıkadığımı. Temiz yani. Şöyle. Süzgecimizi yıkayalım. Heh. Şuralara su dökelim, temiz olsun. Zaten bulaşığım da bitti. Tepsimizi de durulayalım şöyle. Bulaşığımız da bitti zaten. Arkasını da durulayalım. Tertemiz oldu. Şöyle göstereyim. Sular akıyor sadece. Onu da yerine koyalım tepsimizi. Şöyle tezgahımızın üzerini bir daha bir silelim şu bezle. Heh. Şöyle bir daha bir dolandıralım bezle. Tezgahımızın üzerini. Heh. Şimdi şu bulaşık suyumuzu ben lavaboya dökmeyeceğim. Dışarıya arsaya dökeceğim. Boş arsa var. Oraya döküp geleceğim. Evet. Leğenimdeki suyu dışarıya döktüm. Şimdi leğenimi şöyle bir sabunluyorum. Bulaşık leğenimi.
Ya bulaşık leğenimin şurası da kırık benim ama idare ediyorum yani. Kırık mırık da olsa bulaşığımı yıkıyor yeter. Benim için yeterli yani. Bir de çorbama bakayım arkadaşlar. Kırmızı mercimek çorbası yapmıştım. Bir de ona bakayım. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Bir de kırmızı mercimek çorbama bakayım. Kapağını açayım şöyle. Blender'dan çekeyim onu. Şu anda çekilmemiş hali blender'dan. Oo, sıçrıyor. Tamam. Şöyle blenderımızı hemen suya tutalım. Posaları gitsin. Evet, bir kaşık yardımıyla şöyle bakalım kıvamına. Şöyle göstereyim size mercimek çorbamı da. Şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama herhalde güneş yansıdı. Bir saniye. Tripod'dan çıkarayım telefonu. Mercimek çorbam da bu şekilde arkadaşlar. Naneli. Bir bakayım. Tadı da güzel. Tadı tuzu gayet yerinde. Evet, güzel olmuş tadı da. Düdüklümüzün kapağını örtelim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Arkamda tripodum gördüğünüz gibi. Bulaşığımızı yıkadık. Çorbamızı da gösterdik. Şimdilik kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Şöyle bir de dışarıyı göstereyim sizlere. Dışarısı da muhteşem, hava güzel. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Daha yeni yeni vloglarım için, videolarım için kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle manzara eşliğinde.
Ön kamerayla gösteriyorum çünkü ön kamerayla çekmiştim videomu. Böyle bu şekilde. Bayraklarım da var burada. Şöyle manzara eşliğinde kapatalım. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.